Yeter baydık.
Abi, aa,
Bak saniyeye uyun.
Geri zekalı altına yetti.
Bir daha söylüyorum bak, tekrar tekrar söylüyorum.
mu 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 mu
Saniyeye uyun.
Tamam tamam.
mu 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 t t t t z z
İçerideki e, rehinenin
Artık çıksak mı?
z.
durumu nedir?
Benim durum
İyi.
Sağlıklı, gayet sağlıklı.
Reyne sapsağlam.
O kim o? O kim oradaki bak oradaki kim?
Turp gibi. Sanki turp yedirdik.
Ben konuştum şöyle.
Tamamdır.
Maşallah var maşallah. Abi ben sidik kokusunun yanında artık duymak istemiyorum hadi.
Kar- kardeşim bu adam bu adam işedi.
Vallahi ben çıkıyorum.
Biz burada durmakta zorlanıyoruz artık. Zaten bayılacağız.
Harbi.
Hadi çıkmak istiyorum. Yeter artık.
Tamam iki dakika daha. O kadar
Oğlum iki dakika diye diye yirmi dakika oldu be kardeşim.
Artık iki dakika iki dakika bıktık iki dakika be.
Bıktık ya.
Tamam son iki dakika.
Biz neyi bekliyor bu? Ben bunu anlamadım.
Ne yapıyorsun? Bütün P D'yi mi çağırıyorsun buraya? Yapacaksın sanki bir tane iki tane polis çağırmak.
Tamam buyurun çıkın hadi.
Hadi çıkalım.
Gel.
Hadi ya.
Kemer tak da.
Kemer tak, kemer tak.
Atlayayım abi, atlayayım abi.
Seni gezdireyim mi canım? İyi misin?
Olur abi.
Sağlık durumun ne?
Ha, iyiyim abi, birazcık korktum.
Tamam biraz o zaman senin bunları ölüşünü izlettireyim.
Olur abi.
Ha, görsen bir izle bakalım ben. Emniyet kemerini bağla.
Bağla abi.
Sonra düşüp ölme.
Tamam abi.
Şuna bakalım ya. Bunlar nereye gidiyorlar ya? Durumun araç önünde, araç önünde kaza yaptı.
Kaza yaptık.
Kişiler tekerleklere değil, bize sıkıyor. Sen burada in, sen burada in. İn burada, atla. Atla burada. Öldün mü lan?
Yapacağınız iş.
Kişinin sağlık durumu nedir? Ananı sikeyim, lastik gitti. Murtaza dayan aslanım. Murtaza dayan aslanım. Murtaza sensin değil mi aslanım? Beni duyabiliyor musun Murtaza? Baygın mısın? Durumun nedir? Dayan aslanım, yetiştireceğim hastaneye seni. Dayan aslanım.
Olur abi, tamam abi.
Dayan kardeşim benim. Geldik geldik aslanım. Çok az daha dişini sık aslanım.
User left your channel.
Geldik aslanım.
Murtaza. Nasıl yapacağız?
<clears throat> Kucaklama kas. <clears throat>
Dayan kardeşim. Dayan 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 dayan. Kardeşim iyi misin?
İyiyim abi, iyiyim.
Kardeşim kusura bakma ya.
Yok abi, sıkıntı, sıkıntı yok abi.
Koruyamadım. Zaten omzundan sıyırmış herhalde.
Aynen abi, aynen. Çok bir şey değil.
Kardeşim kusura bakma. Onları etkisiz hale getirdim hepsini.
Ha.
Gel kardeşim benim. İyisin değil mi?
Gelem abi.
Sağlık durumun yerinde.
İyiyim abi, iyiyim Allah'a şükür. Ufak
Allah seni, Allah seni başımızdan eksik etmedi.
ufak bir B on iki eksikliğim var abi.
Şükürcüyüz. Onlar halledilir be kardeşim. Sen iyi ol yeter. Lastikler falan da geçti baksana zaten.
Abi bir bagajı aç, ben bunu bir yapayım.
Bagajı mı açayım?
Aynen abi. İstetme var mı? İstetme var mı?
Yap yapabiliyorsan.
Tamam abi, istetmeye çıkarsan bana krakoyu vur abi, ben bijonları hallederim.
Tamam. Kurdum Murtaza.
Tamam abi.
Şefim ben Reyne'yi hastaneye getirdim. Ee, Reyne'nin kontrolleri yapıldı. Herhangi bir olumsuz yok, durum yok. Aslan Murtazam benim.
Abi adam aç.
User in your channel timed out.
Efendim?
Abi.
Merhaba.
Ne oldu ya?
Ben de anlamadım ya. Siz nereden geliyorsunuz?
Ben mi? Diğer dünyada.
Anladım.
Beni biri e, şey yapabilir mi? Motele bırakabilir mi? Murtaza ne oldu la burada?
Efendim.
Rehin alınmış ya.
Vallahi abi iki üç tane pezevenk vardı abi.
Vay ibneler.
Onlar, onlar işte bana sıktılar abi. Abi de gitti şey yap.
Hepsinin amına koydum.
Ulan var ya Selçuk, sen yaparsın bu işi.
Eyvallah.
Aa benim araba.
Diğerleri şey yapacak bu arada.
Buyurun. Heh.
Anlamışsındır sen. Onlar devam edecek.
He anladım.
Hadi ben e, paralelle yemek yiyeceğim.
Tamam hadi afiyet bal şeker olsun.
Tamam abi, afiyet olsun.
Murtaza.
Hah.
Bir sağlık sıhhatinde bir problem olursa gel abim, olur mu?
Tamam tamam abi tamam.
Hadi görüşürüz canım benim.
Hadi görüşürüz abi, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Bugün ne yiyeceğiz? Bugün de Allah'a şükür güzeliz. Hadi bakalım.
Ananı. Of.
Und lass ich alle meine Hunde sein. Ich habe nichts zu tun mit eurem Fotzenverein. Es wird gesagt, ich hab mein Hype verpennt, doch jetzt ist meine Zeit. Denn die Rollie, sie macht Tick, Tick, gib mir nur den Kick, Kick. Alles selber aufgebaut, ich war niemals ein Rich Kid. Komme so wie Latif Doğan, bringe Hits wie Küste.
Murtaza günlük vlog Vol bir. John arasın. Cihangir abi nerede? Eee bana bırakmış bunu yap diye. Cihangir abi arabayı bana bırakmış yap. Ben bunu bir yapayım.
Helal lan Murtaza. Arabayı da söylemeden yapıyorsun. Aferin.
Eyvallah. Anlıyorum artık ya. Mapushanede. Gayış oldu abi araba.
Araba hararet yapmış değil mi?
Hele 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 heralet heralet. Ama artık gay gayış gayış. Artık gayış Cihangir.
Eyvallah. İban kaç?
Yok abi.
İban kaç kaç bir şey diyeceğim.
Yok abi.
Lan yok lan. Atacağımdan değil. İban kaç?
He dört abi.
Ha benim de İban'ım vardı söyleyeyim. İban otuz yedi.
Evet arkadaşlar, bugünlük vlogumuz da bu kadar olsun. Bay bay, görüşürüz.